<clears throat> Merhaba arkadaşlar. Her zaman olduğu gibi yine bugün de bize tekrarlayalım. Beğen tuşuna ve abone ol tuşuna basmayı unutmayın. Şimdiden teşekkür ediyorum. Evet arkadaşlar, bugün neyi konuşacağız? Aslında birçok konu var konuşacağımız konular içerisinde. Özellikle dün yaşanan, önceki gün pardon yaşanan Türkiye-Avusturya futbol maçındaki ilginç bir durumu anlatmak istiyorum kısa ve öz olarak. İlginç çünkü bir dakikalık 85 milyonun sevgisine mazhar olmuş bir futbolcu bir dakika sonra %5'lik bir sevgiye mazhar oluyor. %80'inin sevgisini kaybediyor. Ya düşünün siz, sen iki tane gol atıyorsun, 85 milyon ya da 80 milyon insan senin arkanda duruyor, seni seviyor, sana sevgisini gösteriyor. Ama sen bir kurt işareti yaparak o sevgiyi kaybediyorsun. Dünyanın hiçbir yerinde belki de yaşanmamış, ilk defa yaşanmış bir olay. Yazık yani, hakikaten yazık. Bir futbolcunun böyle ırkçı bir tavır takınması, duruş sergilemesi spor camiası adına, futbol adına üzüntü verici bir durum. Evet arkadaşlar, bildiğiniz gibi Kayseri'de yaşanan bir olay oldu. Taciz olayla birlikte olay tabii büyüdü, gelişti. Bununla ilgili dün de yine kısa bir özet geçmiştik. Ben o olayın çok böyle spontane olduğunu düşünmüyorum. Ben düşünmeyenlerdenim. Bir provokasyon olduğunu düşünenlerdenim. Çünkü yani düşünün, orada Suriyeli bir çocuğa yine Suriyeli bir tane birisi, ahlaksız adam, tacizde bulunuyor. Bu olay büyüyor, bir anda travmatik bir hal almaya başlıyor. Kaos yaratılıyor. Birinci olarak bir kaos yaratılıyor. Evler yakılıyor, dükkanlar yakılıyor, iş yerleri yakılıyor. Peşinden Antep'e sıçrıyor, diğer illere, Konya'ya sıçrıyor bu olay. Büyüyor, daha büyüdükçe büyüyor, gelişiyor. Fakat daha sonra da İdlib'de ve Özgür Suriye Ordusu denilen, daha sonra adına değiştirerek Milli Suriye Ordusu denilen bir çete grubunun da İdlib'de ve Azez'de yarattığı provokasyon var. İşte Türk tırlarına saldırı, Türk araçlarına yapılan saldırılar vesaire gibi. Şimdi bunun çok önemli bir Ya bizim açımızda da çok tehlikeli ve önemli olan bir durumu arz ediyor. Nedir bu? Suriye'de yaşanan 11 ya 12 yıldır yaşanan o iç kavga denilen aslında iç kavga değil, bir işgaldir o. İşte çetecilerin sözde İslam adı altında bir ülkeye yaptığı işgaldir aslında. Ve diğer ülkelerinde büyük devletlerin, emperyalist güçlerin Türkiye'nin de içinde olduğu orada bir parçalama operasyonudur Suriye'deki gelişmeler. Ama ne oldu? Oradaki yönetim basiretli çıktı, ülkesini savundu. Daha sonra gelinen aşamada artık onlar da mevcut olan hükümeti de kabul etmek zorunda kaldılar. Yani dünün Esed'i bugünün Sayın Esad'ı oldu. Fakat o çete gruplarının İdlib'de kalması, yani 5 milyon insan şu anda kişi, o işte çete grubunun mensupları İdlib'de yaşıyorlar. Birleşmiş Milletler'in geçen sene yaptığı bir araştırma vardı. Bu terör gruplarıyla ilgili tanımlamalarında İdlib'le ilgili şöyle bir ibare kullanıyor. Diyor ki İdlib küçültülmüş bir Afganistan'dır. Yani tam tanım olarak böyle değil ama terör anlamında orası küçük bir Afganistan'dır diyor. Çünkü hakikaten de orada bir terör yuvası, bir çete grubu oluşturulmuş ve onlar tehdit olarak orada tutuluyor. Diğer bir ilginç taraf da arkadaşlar, şimdi bakıyorsunuz orada bulunanlar sözde tırnak içinde kendilerini ben İslam'ı en iyi savunan, İslam için savaşanım diyor. İslam için savaştığını iddia edenler Müslüman olarak yaşayanları İslam'ım diyenleri öldürüyor. Onları katlediyorlar. Onların ülkelerini tarmaduman ediyorlar. Şimdi bu çok ilginç, incelenmesi gerekli olan bir durumdur aslında. Bakın İslam coğrafyasına bakın. Yani bu Arap ülkelerinin olduğu yerlere bakın, coğrafyasına bakın. Yüzyıllardır ölen de kendi ırkından, cinsinden, kendi halkından olan insandır. Aynı değerleri savunan, Müslümanlığı savunan, İslam'ı savunanlardır. Öldürenler de yine aynı değerleri sözde savunanlar. Biri diğerine diyor ki efendim ben sen diyor İslami yaşam değerlerini doğru bulmuyorum. Gerçek İslam benim yaşadığımdır diyor. Saldırma hakkını kendisinde görüyor. Bir diğeri de aynı şekilde hayır diyor. Benim yaşadığım İslam daha doğrudur. Seninki yanlıştır diyor. Şimdi aslında burada doğruyu yanlışı çok ortaya koymak gibi derdim yok benim. Çünkü Mecazi kavramlardır bunlar. Yani doğru ve yanlış. Kime göre doğru, kime göre yanlış. Şimdi bakıyorsunuz Muhammed'den 200 yıl, 250 yıl sonra Müslümanlık denilen Sünni İslam şekilleniyor. Bunu şekillendirenler kimler? İşte adına Sahih Buhari dedikleri, adına Sahih Müslim dedikleri kişiler çıkıyor. Diyor ki ben işte falancadan duydum. Muhammed zamanında bunları söylemiş. Muhammed'in söyledikleri hadis olarak kabul ediliyor. Muhammed'in yaptıkları ise sünnet olarak kabul ediliyor. Bir de Kur'an ayetleri var biliyorsunuz. Şimdi 250 yıl sonra efendim 7000 7600 tane hadisi eleyip bunların 3600 3000 küsur, yani tam net olarak rakamını 3400 falan civarında olması lazım. Bunların gerçek Muhammed'e, Hazreti Muhammed'e ait olanlardır, hadislerdir diye bir dini şekillendirdiler. Şimdi o şekillendirilen din üzerinden Orta Doğu kan gölüne dönüyor. Efendim ben olayı şöyle anladım. Hadisi ya da Kur'an'ı ayetlerini. Bir diğerleri diyor ki hayır ben de diyor onu şu şekilde anladım. Benim anladığım doğrudur diyor. Bir de burada bunların hiçbirisine itibar etmeyip Muhammed'in gerçek anlamda yaşadıklarını yaşıyorum diyenler var. İşte bunlar Alevilerdir, ona benzer diğer inanç grupları, alt inanç grupları diyelim ona biz, inanç gruplarıdır. Böyle karmaşanın içerisinde insanlar katlediliyor, insanlar zulüm görüyor. Bakınız her kavga ve her savaşta milyonlarca insan, yüz binlerce insan sürgünler yaşıyor. Ülkesini terk etmek zorunda kalıyor. Kimisi yaralanıyor, kimisi engelli oluyor, sakat kalıyor, bacağı kopuyor, kolu kopuyor. Kimisinin ailesi, yuvası darmaduman oluyor. Kimisi mevcut olan yaşantısında ekonomik olarak kazandıklarını bir günde kaybediyor. Bunları böyle çoğaltabiliriz. Ama sonuçta bir savaşın, bir kavganın, bir dövüşün hiç kimseye yaramadığını, sadece bir kesime yaradığını çok iyi biliyoruz. Kimdir bu kesim? İşte o zenginler, kukla oynatıcıları dediğimiz kesimin işine geliyor. Çünkü onlar silah tüccarlığı yapıyorlar. Her türlü savaştan para kazanıyorlar. Her savaşta senin yeraltı zenginliğini gasp ediyorlar. Her savaşta senin değerlerini yok ediyorlar. Bunları bir kere çok iyi tanımak lazım. Bunları tanımadan dünyamızı anlamakta zorlaşır durum.
Bir emekçinin, çalışanın hakkını vermemek için bin bir dereden su getirenler ama bir ülkede savaşı çıkarmak için milyarlarca dolarlar harcıyorlar. Bir ülkeyi parçalamak için milyonlarca dolar harcıyorlar, milyarlarca dolarlar harcıyorlar. Yazık, günah. Yani bizim adımıza karar veriyorlar. Her yaptıkları şeyde gerek ülkeyi yönetenler, gerekse dünyayı yönetmeye çalışan güçler söyledikleri şu: Bir ülkeyi parçalayacaklarsa demokrasi ve huzur, özgürlük için geliyoruz diyorlar. Koskoca bir yalan. Ülkeyi yönetenlerse onlar ne diyor? Her yaptığı şey millet adına yaptığını söylüyorlar. Ya siz bana danıştınız mı? Siz sokaktaki Ahmet Efendi'ye, Mehmet Efendi, Hatice ablaya danıştınız mı? Kim kimin adına neyi kararını veriyor? Siz bir ülkeyi işgale gittiğinizde o ülkenin insanlara danıştınız mı? Biz size özgürlük getirelim dediniz mi? Soruyor musunuz? Yok. Tamamen kendi çıkarları için. Bakın Irak'ta da aynı şeyi yaptılar. Biliyorsunuz Amerika dedi ki orada biyolojik silahlar var. Savaş bitti. Amerika çekildi. Halen o silahlar, biyolojik silahlar ortaya çıkacak. Koskocaman bir yalan. Yani diyeceğimiz özcesi şu: yalansız bir dünyada yaşamak umuduyla hepinize iyi günler diyorum.